Üsküdar Belediyesi Mehmet Naci Aköz Uçurtma Müzesi bir yandan uçurtma kültürümüzü yeni nesillere tanıtmaya çalışırken diğer yandan da sosyal sorumluluk çalışmalarına ağırlık veriyor. Bu kapsamda 10-16 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Engelliler Haftası dolayısıyla Uçurtma Müzesi'nde de bazı etkinlikler düzenlendi. Uçurtma Müzesi yetkilileri hafta boyunca müzeye gelen engelli ziyaretçilerle özel olarak ilgilendi. Müze yönetiminin aldığı karar gereğince engelli ziyaretçilerden atölye çalışması için herhangi bir ücret talep edilmedi. Engelli çocuklar müzede gönüllerince eğlenirken kendi uçurtmalarını yapmanın mutluluğunu yaşadı. Yusuf İslam, nasıl uçurtma yapmak güzel mi?
Güzel.
Daha önce hiç uçurtma yapmış mıydın?
Üstü defa.
Yapmış mıydın daha önce hiç? Gördün mü uçurtma daha önce?
Uçak kalıyor.
Anladım. Güzel mi peki bu?
Şimdi buraya yapalım.
Katla.
Katla.
Katla bastır.
Uçak kalıyor.
Sıraç, sen daha önce hiç uçurtma yaptın mı? İlk defa yapıyorsun. Peki hiç uçarken gördün mü uçurtmayı? Ne düşünüyordun o zaman? Keşke benim de bir uçurtmam olsun diyor muydun?
Evet.
Nasıl, uçurtma yapmak güzel mi? Veliler de çocukların mutlu olmasından dolayı memnundu. Müze yönetimine ve kendileriyle ilgilenen uçurtma eğitmenlerine teşekkür ettiler.
Sosyal hesabınızdan duydum, Instagram'dan duydum. Merak ettim, çocukları da merak etti, geldik buraya.
Peki çocuklar daha önce hiç uçurtma yapmış mıydı?
Hayır, yapmadılar. İlk defa burada görüyorlar, çok beğendiler. Görüyorlar işte. Merak etmişler daha doğrusu.
Katla bakalım.
Geldik.
Üsküdar Belediyesi Mehmet Naci Aköz Uçurtma Müzesi kurucusu Mehmet Naci Aköz, Engelliler Haftası nedeniyle hayata geçirilen sosyal sorumluluk projesi hakkında şu bilgileri verdi.
Uçurtma Müzesi olarak yılın içinde belli zamanlarda Ücretsiz projeler yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi Engelliler Projesi. Yılda bir kere de olsa Engelliler Günü münasebetiyle bir şekilde engelli kalmış kardeşlerimize hiç olmazsa minik bir katkı veya bir küçük bir tad olsun diye uçurtma atölyesinde yapılan uçurtmalardan ücret almıyoruz. Hem müzemizi geziyorlar, eğleniyorlar burada. Çok gerçekten eğlenerek bir etkinlik yapıyorlar. Hem de uçurtma okuluna katılarak kendi uçurtmasını kendileri yapıyorlar. Ve buradan ayrıldıkları zaman ellerinde uçurtması, o yüzünde gülücüklerle ayrılıyorlar. Biz de velilerine ücret almıyoruz. Dediğim gibi işte yılda bir kere de olsa böyle bir katkıda bulunuyoruz. Ama sadece bu engellerle ilgili dediğim gibi yılın belli zamanlarında kimi zaman Türk bayrağı uçurtma hediye ediyoruz. Yani 30 Ağustos gibi, 19 Mayıs gibi, 23 Nisan gibi her uçurtma yapana bir tane uçurtma Türk bayrağı hediye ediyoruz. Ama bazı zamanlarda sosyal proje başlığı altında da bunları yapıyoruz. İşte bugün de bunlardan bir tanesi olan Engelliler Haftası münasebetiyle bugün, dün gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz hediye uçurtmalar yaptık. Bak şimdi, bunun içine ben bir tane daha uçurtma koydum. Evde yapacaksınız bunu. Tutun bakayım bunu, tut şimdi, tut bunu. Bakın buraya şimdi. Şunu gördünüz mü? Bu bir uçurtma. Uçurtma. Eve gittiğiniz zaman anneyle yapacaksınız bunu, tamam mı?